Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı alt yapı çalışmalarını hiç beğenmiyorum.
Aşırı toz oluyor. Suluyoruz. Gördüğünüz gibi çamur oluyor. Elimde kürek çamur temizliyorum.
Çabuk bitirmeleri lazım. Yani toz oluyor, toprak oluyor ve İnegöl'ün her yerinde aynı şey.
Bizim karşı olduğumuz, kızdığımız şey ne? İnegöl'ün her yerine birdenbire aynı anda giriyorlar. Bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Daha sonra orayı bırakıp, o halde bırakıp bir sonraki sokağa geçiyorlar.
Her tarafa birden başladılar. Bırakıp gittiler. Eksik bıraktılar. Tozla, toprakla, çamurla uğraşıyoruz.
Ya şuralarda çekebilirsiniz mesela. Herhangi bir çalışmada geri kaldığını düşünüyorum. Hani bir yer kazılıyor, tekrardan bir yer daha kazılıyor. Adamlar asfalt attı, gözümün önünde asfalt attılar. 2 gün sonra tekrardan o asfalt kaldırıldı.